Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde bir işlemci kullanarak, Atmega 328P isminde bir işlemci kullanarak bir devre tasarlayacağız. Bu devreyi tasarlamamızdaki amaç şu. Bu söylediğim işlemci hepinizin bildiği Arduino kartlarda kullanılan işlemci. Arduino ve Uno ve Nano modüllerde kullanılan işlemci. Yani aslında bu Arduino kartların simülasyonunun yapılabildiği gibi sadece içindeki işlemciyi alarak da bunun simülasyonunu yapabileceğimizi göstermek için yapacağız bunu. Bunun nasıl yapılacağını, işte bir elektronik devre nasıl tasarlanır, bir kart nasıl tasarlanır, sadece başlangıç olarak bunu göstereceğiz. İlerleyen aşamalarda artık kendi kartlarımızı çizmeye başladığımızda bu bilgileri kullanarak devam edeceğiz. Yani şimdi bir giriş yapmış gibi düşünebilirsiniz. Geçen derslerimizde Arduino'yu kullanarak bir simülasyon devresi tasarlamıştık. Hatırlıyorsanız bir Arduino kart yerleştirdik simülasyon alanımıza ve bu kartı programlayarak, Arduino programcı ile programlayarak simülasyonunu yapmıştık. Bu dersimizde de bu sefer Arduino kartın içindeki işlemciyi yerleştirerek simülasyonumuzu yapacağız. Bunun için ne yapacağız? Bu işlemcinin direkt datasheet'ini de bulup nasıl bağlayacağınızı, nasıl etrafındaki çevre birimleri nasıl bağlayacağınızı da öğrenebilirsiniz. Bu birinci seçenek. İkinci seçenek, eğer bu işlemci birisi kullandıysa onun şematik gösterimini kullanarak da okuyarak da anlayabilirsiniz. Şimdi madem Arduino dedik, gelin Arduino'nun sayfasına gidelim ve bu işlemciyi nasıl kullandığını görelim. Bakın arkadaşlar, Arduino'nun sayfasına gittik. Arduino Nano'nun altındayım. Bu Uno da olabilir, fark etmez. İkisi çok benzer birbirine zaten. Aynı işlemciyi kullanıyorlar. Size kalmış. Şimdi arkadaşlar Arduino Nano'nun sayfasına gittiğimizde bu satış sayfası ama şu aşağıda bakın teknik spek özellikler, dokümantasyon ve sık sorulan sorular diye bir bölüm var. Biz dokümantasyon kısmı ile ilgileneceğiz. Bildiğiniz gibi Arduino açık kaynaklı bir oluşum. Yani size kartın çizimlerinden tutun da PCB çizimlerinden tutun da şematik çizimlerine kadar her şeyi veriyor. Dolayısıyla biz bu doküman kısmının altında şematik PDF'i açarak, şöyle açalım. Arduino'nun pinleri nerelere bağlı, hangi işlemcileri kullanmış, hangi entegreleri kullanmış, işte kaç ohm direnç kullanmış, kaç farad kapasitör kullanmış, bütün bilgiler burada mevcut. Şimdi biz de bu bilgileri kullanarak bakın şurada şematik bizim de yaptığımız gibi, Proteus'ta yaptığımız gibi şematik bir gösterim yapmış. İşte şurada işlemcimiz var. 328P işlemcisi. Atmega kodlu. Bu Microchip firmasının bir işlemcisi arkadaşlar.
Bu işlemcide işte bağladığı pinlerine bağladığı bazı komponentler var. Hemen bakalım şöyle şuradan. Bakın bir reset tuşuna direkt reseti bağlamış. Burada 5 volt bir direnç üzerinden 5 volt bağlamış aslında. Şurada bir kristal var. İşte kristalin hemen bacaklarında bir iki tane kapasitör var. Şurada bir direnç ve led var. 13. pine bağlı D13'e. Aslında bu işlemcinin 17. pinine bağlıymış bakın. Arduino'da 13 numaralı pin. Demek ki işlemci 17'ye bağlı. İşte referans A referansa bir kapasitör bağlamış. Voltaj kaynağına VCC'ye 5 volt bağlamış gördüğünüz gibi. Ground'lara ground bağlanmış. TX, RX bağlanmış. Şimdi TX, RX muhtemelen şuraya gidiyordur arkadaşlar. Bakalım. Pardon. Şöyle büyüteyim. Bakın TX ve RX evet buraya gidiyor. Bizim de yaptığımız gibi wire label'dan yapmış arkadaş bunları. Yani kabloyu etiketlemiş. Dolayısıyla buraya TX verdiyse bu TX artık bu TX ile bağlıdır. Bu bir seri porttan USB porta dönüştüren bir entegre. Bunu bağlamış ki USB portunu kullanabilelim diye. Yine Arduino kartın o arkasına bakarsanız FT232 diye bir entegre var. Bu dönüştürmeyi sağlayan. Hatta Arduino'yu ilk bilgisayarını taktığınızda bunun driver'ını falan kurarsınız. O driver'ını kurduğunuz şey bu entegre. Bazılarında CH340 yazar bu entegre. Bunun muadili. Klonlar genelde CH340'ı kullanıyor. Ama mantık olarak aynı. Yaptığı işlemler aynı. İkisinde driver var. O driver'ını kurduğumuz şey bu entegrenin ta kendisi. Şimdi biz sadece şuraya bağlayalım. Yani şurayı bir modelleyelim simülasyon ortamında. Ve çalışıyor mu çalışmıyor mu? Arduino'dan aldığımız kodu direkt bunun içine atalım mesela. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Bunu deneyelim. Böylelikle ne yapmış olacağız? Bir ham işlemciyi simülasyon ortamına yerleştirip orada simülasyonunu yapmış olacağız. Şöyle gelelim. Bakın neydi? Atmega 328P demiştik. Şuradan bildiğiniz gibi 328P. Evet şu. Bunu seçiyorum arkadaşlar. Buraya yerleştirdim. Şimdi şuraya bir tane 5 volt yerleştirelim. Bunu kullanırız. İsmi 5 volt olsun. Tabi voltajını kaç ayarlıyoruz? 5'e ayarlıyoruz. OK dedik. Bunda bir tane arkadaşlar label koyalım ki her yere buradan kablo çekmeyelim.
Tamamen görseli güzel olsun diye aslında bunu yapıyoruz. Evet. Evet, şimdi işlemcimizi yerleştirdik ve şimdi çevre birimlerini ekleyelim. Neydi çevre birimlerimiz arkadaşlar? VCC'de 5 volt vardı. ARF'de 100 nanofaradlık bir kapasitör vardı. Hemen şuradan da kontrol edebiliriz. Bakın ARF 100 nanofaradlık bir kapasitörle ground'a bağlanmış toprağa. AVCC direkt 5 volta bağlanmış ve ground'ları bağlanıyor. Hemen gelelim. 100 nanofaradlık bir kapasitöre ihtiyacımız var demek ki. Hemen onu ekleyelim. Şöyle bitişik yazayım. Kapasitör. Şimdilik herhangi birini seçebilirsiniz. Şöyle çevirelim, güzel olsun. Tam bağlanmamış olabilir. Şöyle yapayım. Evet, ground'ımızı yerleştiriyoruz. VCC'miz neydi? 5 volt bağlayacaktık. Label'ımızı verdik. Etiketimizi de verdik. OK dedik. Başka ne vardı? Hatırlayalım. Evet. Şimdi bunu tabi zamanla şuradaki belki şu an biliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Burada kapasitörlerin ne işe yaradığını falan ama elektronik devrelerle uğraştıkça zamanla bunların ne olduğunu anlayacaksınız. Hemen söyleyeyim şurayı. Burası 5 voltun paralelinde bakın 4 tane, 3 tane kapasitör var. Bu tamamen anlık akım çekmelerde buradan akım sağlasın da voltajı düşürüp entegre yani işlemcimizi durdurmasın. Onun için kullandığımız bir ek akü gibi düşünebilirsiniz artık gerçek hayatta arkadaşlar. Ek destek yani böyle çok aşırı akım çekmelerde buradan desteklensin diye. Tabi simülasyon ortamında buna ihtiyacımız yok şimdilik. O yüzden burayı iptal edebilirsiniz. Burayı çizmeyebilirsiniz. TX ile RX ile de işimiz yok. Aslında VCC'yi verdik. Ground'ları verip ARF'i verdiğimiz zaman tabi bir de reset'i vermemiz gerekiyor. Tabi bir de kristali verdiğimiz zaman bu işlemi yapmış oluyoruz. Bitmiş oluyor. Şimdi gelelim kristali bağlayalım arkadaşlar. Kristal için yine bir komponent eklememiz gerekiyor. Bunun kristal.
Evet, şu device'ı ekleyebiliriz. Diğer kristallerde ama şunu ekleyeceğiz. Bunu galiba 8 ile 9'a mı bağlıyorduk? Hemen bakalım. 8 ile 7'ye bağlıyormuşuz. 8 ile 7 şöyle çevirelim. İki tane hemen yanında kapasitör vardı arkadaşlar. Şimdi onları da konuşalım. Bakın şurada iki tane kapasitör var Y1 kodlu. Burada yazıyor olması gerekiyor aslında o kapasitör değerlerinin. Ama yazmıyorsa da bunu işlemcinin datasheet'inden bulabilirsiniz. Zaten hani bir müddet bu işlemcilerle uğraştıktan sonra fark edeceksiniz. Burada 16 MHz'lik bir işlemci bağlanıyorsa genelde bu 22 pikofaradlık bir kapasitör ekleniyor hemen kenarına. Tamamen bu kristalın frekansıyla alakalı. Dediğim gibi aslında buralarda çok konuşulacak şey var. Yani burada bu kristal ne yapar? Bir işlemci neden kristale ihtiyaç duyar? İşte clock frekansı nedir gibi birçok şey konuşulabilir bu aşamada. Ama o zaman başka bir şeyin eğitimine geçmiş oluruz. Yani o elektronik mühendisi veya gömülü sistem programlama, bunların içinde konuşulacak şey. Elektronik kart tasarımı, onların içinde konuşulacak şey. Biz şu an simülasyon programını öğrettiğimiz için buralarda çok fazla zaman kaybedemiyorum. Bir de reseti bağlıyormuşuz arkadaşlar. PC6. Bu da gördüğünüz gibi 5 volta bir dirençle bağlanmış. Çünkü şu ikisi 1 demek, reset ve reset label'ları var. Buradan bağlanmış. Dolayısıyla direkt 5 volta bağlayabilirsiniz. 1K'lık bir dirençle de bağlayabilirsiniz. Size kalmış. Gerçek hayatta tabii ki 1K'lık dirençle bağlamanız gerekiyor. Daha makul. Ama simülasyonda şimdi görmek için direkt de bağlayabilirsiniz. Şurada bakın 29 numaralı pin. Hemen onu da bağlıyorum. Nereye bağlıyorduk? 5 volta.
Evet, şimdi bunu da bağladıktan sonra 5 volt verdikten sonra resete. Şimdi program yazma kısmına geleceğiz. Yani Atmega 328P için program yazmamız gerekiyor. Bunların aslında arkadaşlar dili C dili. Yani bu işlemciye bir program yazarken C diliyle genelde yazılıyor ve yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. En çok kullanılan dil bir Atmega'yı programlarken en çok kullanılan dil C. Bunu da AVR-C diye bir editör var. Onunla programlıyorlar. Ama biz bunu Arduino'dan başladığımız için Arduino ile de programlayabileceğimizi göstermek için şöyle bir örnek yaptık. İşte daha önce de yaptığımız gibi Blink örneği, yani bir LED'i yakıp söndürme. Tabi bu arada LED'i bağlamadık. Nereye bağlayacakmışız? 13. pine. Şöyle bir dakika LED'i de bağlayalım ondan sonra. 17'ymiş o da PB5'teymiş değil mi arkadaşlar? PB5'e bir LED bağlayalım. Tabi ne yapıyorduk? Aktif LED bağlıyorduk değil mi? Şurada aktif yazanları, çünkü diğerleri simülasyon esnasında bize ne olup bittiğini göstermiyordu. Yani görsel olarak yanıp sönmüyordu. Dolayısıyla aktif LED bağlıyoruz oraya görebilmek için. Şöyle bağladığımdan emin olmak istiyorum. Herhalde bağlandı. Nereye bağlıyorduk? Unuttuk. Tekrar bakalım. PB5 yani 17 nolu pin. Şurası. Evet. Şimdi programımızı yazabiliriz. Her zaman işte ilk örneğimiz LED yak söndür. 100 milisaniye aralıklarla LED yak söndür. Şu neydi arkadaşlar? LED built in. Arduino'nun içerisinde tanımlı bir pindir bu. Direkt şu pindir aslında. Tanımlı PB5. Bu pini yakıp söndüreceğiz. Kodumuzu böyle yazdıktan sonra ne yapıyorduk? Taslaktan derlenmiş binary'yi çıkar diyorduk. Çıkarttı, şu an hazır. Ben bunu indirilenler altında Blink diye bir klasörün içine kaydetmiştim. Şimdi gideceğiz ve oradan onu derlenmiş klasörden seçeceğiz. Yani şurada arkadaşlar bakın Blink diye bir şey açmıştık. Buradan seçtik.
Evet, onu da seçtikten sonra şu an program file'ımız yerini gösterdik. Yani aslında bunun içerisine hex kodumuzu yükledik. İşlemcinin içerisine hex kodumuzu yükledik. Şimdi bir de burada şu clock ayarı yapmamız gerekiyor. Biz kristalimizi dışarıdan bağladığımız için external kristal seçiyoruz ve 8 MHz seçiyoruz bunu. Ve sonra kristalimizin değerini de buraya arkadaşlar yazıyoruz. Ve OK'ye basıyoruz. Tabii yani bunları neden yaptığımızı bildiğinizi varsayıyorum arkadaşlar. Yani bir kristal nedir, o hız neye göre ayarlanır, o değiştiğinde neler olur. Bunları bildiğinizi varsayıyorum. Şimdi play'e bastığımızda, yani simülasyona bastığımızda bakın görmüş olduğunuz gibi LED'imiz yanıp sönüyor. Şimdi gerçekten 100 milisaniye ile mi yanıp sönüyor? Hayır, biraz daha geç yanıp sönüyor. Bunların bazı sebepleri var arkadaşlar. Simülasyon esnasında sizin bilgisayarınızın clock frekansı ile alakalı. Bunlar da ince ayarlarla düzeltilebilir. Ama bu videomuz dediğim gibi sadece bir işlemciyi yerleştirip o işlemcinin nasıl çalıştığını görmek için çektik. Yani bir işlemcinin en temelde ihtiyaç duyduğu şeyler bakın neymiş, işte bir bu işlemci için söylüyorum. Bir A referans için bir kapasitör, VCC'ye 5 volt vermek, reset'e de 5 volt vermek, bir de kristal eklemek en temelde ihtiyaç duyduğu şey. Bu kristali böyle dışarıdan da ekleyebiliyorsunuz. İşlemcinin içerisinde kendiniz de oluşturabiliyorsunuz kodla. Daha doğrusu işlemcinin içerisinde bir kristal var. Onu açıp kapatabiliyorsunuz. Tabii dediğim gibi bu bilgiler farklı konular. Bir de şunu söyleyeyim simülasyonla alakalı olarak arkadaşlar. Şimdi en temelde dediğimiz şeyler neydi? 5 volt ve RF voltajı. Bir de işte reset'in bir yere bağlanması ve kristaldi. Aslında bir tane daha çok önemli bir şey var arkadaşlar. Muhakkak olmazsa olmaz bir şey. Ground. Yani işlemcinin ground'ını bağlamadık dikkat ederseniz. Burada işlemcinin ground'ı yoktu. Neden yok? Bu şundan dolayı, aslında var arkadaşlar ama bu simülasyon olduğu için Proteus diyor ki sen bu işlemciyi yerleştirdiğin zaman diyor ben ground'ını otomatik olarak bağladım, sen onu düşünme diyor. Ama burada bir ground ucu olsaydı onu da ground'a bağlamamız şarttı, yoksa çalışmaz. Yani devre tamamlanmaz ve çalışmaz. Bu kadar arkadaşlar bugünlük.
Dediğim gibi yani temel olarak bir işlemciyi de Proteus ortamında koyup simülasyonunu yapabiliyorsunuz. İşte bir önceki derste yaptığımız gibi bunun etrafına bir şeyler de koyabilirsiniz. Ekran, LCD ekran koyarsınız, orada bir şey yazdırabilirsiniz. Bir step motor koyup onu istediğiniz açıyla çevirebilirsiniz. İşte bir motor sürücü koyup DC motoru hızlandırıp yavaşlatabilirsiniz PWM'le. Veya şuradaki devrenin aynısını birebir yapıp kendi Arduino kartınızı üretebilirsiniz gibi birçok seçenek var. Yani çevre birimlerden kastım, o işte servo motor, DC motor gibi çevre birimlerden kastım şunlar arkadaşlar aslında. Yani mesela burada bir işlemci var. Seri haberleşme portunu, şuradaki TX ve RX seri haberleşme portunu USB porta dönüştürüyor. USB ile haberleştiren bir işlemci. Dönüştürme işlemi yapıyor. Bunun gibi birçok işlemci var. Mesela bunu Ethernet'e dönüştüren bir işlemci var. Bu seri haberleşmeyi Ethernet'e dönüştüren var. Seri haberleşmeyi kablosuz haberleşmeyi RF sinyaline dönüştüren modüller var. Hepsi bunların çevre birim. Bunları yerleştirdikçe böyle şematik olarak tasarlayıp siz de simülasyonunu yapabilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.